Arkadaşlar bugün çok güzel bir gün. Minecraft'taki Cadılar Bayramı günü. Ve arkadaşlar benim Cadılar Bayramı kostümüm burada. Hop hop hop. Nasıl oldum? Öldü. Neyse arkadaşlar. Şimdi köylülerden şeker isteyeceğiz. Bu arada şeker dediğim şey de şu arkadaşlar. Bu toz, bu sert şeker arkadaşlar. Sert şeker. Neredeki o şekerler ya? Nerede, nerede o şekerler? Arkadaşlar şu anda şekerleri alıyorum. Bakın şuradaki de sakız arkadaşlar. Şurada şeker arkadaşlar. Evet. Bunlar şeker. Bugün bunlardan isteyeceğiz. Bakalım köylü. Aa, köylü amca, köylü amca bana şeker verir misin? Sakız verir misin? Al yavrum. Aa, teşekkür ederim. Arkadaşlar bize şu anda bir tane bir tane bir tane bir tane şey verdiler. Neydi adı? Neyse. Şeker verdi. Bir tane de sakız verdi. Şu sakızı yiyeceğim. Oh! Arkadaşlar neyse. Şuradan isteyelim de. Tık tık tık. Kim o? Ben. Lan hırsız mısın sen? Git lan buradan. Aa, ben hırsız değilim. Şeker istiyorum. Bak şundan. Ve şundan. Arkadaşlar şöyle hemen giyelim tekrardan. Al yavrum. Aa, teşekkür ederim. İki tane oldu şu anda arkadaşlar. İki tane şekerim ve iki tane sakızım oldu. Neyse. Şöyle gidelim. Nerede var ki başka gitmediğimiz. Hmm. Abiler abiler. Efendim. Bana sakız ve şeker verir misiniz? Alın bakalım. Oo, teşekkür ederim. altmış tane verdin arkadaşlar ya. Ne kadar fazla. Ve son sormadığım dayı kaldı. Dayı dayı bana bir tane şeker ve sakız verir misin? Veririm, al. Teşekkür ederim arkadaşlar ve dört tane şekerimiz oldu şu anda ve sakızımız oldu. Çok güzel. Bugünkü Cadılar Bayramı çok güzel oldu. Yani yurt dışından beni izleyenlere ay, mutlu Cadılar Bayramı diyorum. Ben aslında Cadılar Bayramı'ndan değil, Cadılar gerçek hayatta ben Cadılar Bayramı'nı kutlamıyorum. Niye? Çünkü yani bu Minecraft. Ben Minecraft'ta kutluyorum. Gerçek hayatta kutlamıyorum. Çünkü ben Türkiye'liyim. Evet, zaten şu anda Türkçe konuşuyorum. on şarjım var arkadaşlar. Şöyle girelim içeri.
Arkadaşlar gördüğünüz şekerlerim var sonunda. Şöyle hop Cadılar Bayramı şeylerimi çıkartalım. Evet. Şöyle hop kıyafetlerimi koyalım şuraya. Bu sakızdan bir tane yemek istiyorum ya. Hmm. Oh arkadaşlar. Çok güzeldi vallahi billahi. Neyse on şarjım var hala. Yani şuradan hemen şöyle atayım arkadaşlar. Oo. Lan hayır. Düştüm arkadaşlar. Tırmanalım. Tırmandık. Bu surlar. Ya çıldıracağım ya. Her bastığımda bakın. Aa olmadı şimdi. <coughs> Neyse arkadaşlar şöyle devam edelim. Köyümüzde ama çok şey değişmiş ya. Bu ne böyle? Böyle isteyenler dışarı çıkabiliyor böyle. Arkadaşlar benim dağ üstündeki evim vardı biliyorsunuz ki. Şöyle o zamanlar arkadaşlar fakirdim. Evet, şimdi zenginim. Görüyorsunuz zaten. Hop, şöyle uçarak gidelim. Bakın. Arkadaşlar şöyle. Yeter arkadaşlar, artık yaşamaktan bıktım. Bu hayatım. Of. Hemen şuradan bir tane örümcek ağı alalım. Eğer buraya gelme. Eğer benim, benim bir yuvam yok. Burada kendi başıma yaşıyorum. Eğer benim arkadaşım eğer e, ailemin olmasını istiyorsanız bir aile kurun bana. Eğer istemiyorsanız da kendime atarım.
Hayır oğlum, ne yapıyorsun? Sakın sakın. Üzgünüm dayı. Ama artık ben son veriyorum. Ne zaman düşeceğim acaba? Bunu da kıramıyorum ki. Bir örümcek yapmış. Hadi ölüyorum. Evet. Hadi bırak beni. Aa, aa. Ah, ah, ah. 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 Ah arkadaşlar. Elimde şu anda kanım var. Ay! Kan kan kan. Arkadaşlar öldüm. Oh. Onu hemen gömelim. Buraya. Onu çok sevmiştik. <gasps> Arkadaşlar ne oldu? Neredeyim ben? Lan beni görmüşler ya bunlar. Öldüm sanırım şu anda. Evet. Kıramıyorum. Bak. Toyla gücü. Ben normale döndüm. Ha, burada benim var. Garson, bana bir tane şey yapar mısın? Hmm. Arkadaşlar. Uy, arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Dokuz şarjım var arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın.